Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Şimdi de üyelerimizin bizden talep ettikleri coinleri sırasıyla analizini yapıyoruz. Analiz taleplerinizi mesajlar bölümüne atın. E, Telegram adresine lütfen atmayın arkadaşlar. E, bugüne kadar ikaz etmiştik ama sanıyorum çoğu kişi bunu göze almıyor veya başka bir şey var. E, mesajlar bölümüne atmayanların analizini yapmayacağım. Bunu söyleyeyim. E, gerek de yok. Herkes ne talep ediyorsa onu görsün. Çünkü sonuç itibariyle hepimiz burada ortak bir noktadayız arkadaşlar. Yani bunu özelden yazacak herhangi bir şey yok. Eğer özel görüşmeler e, varsa Telegram'dan rahatlıkla yazabilirsiniz. Ama coin taleplerinizi Telegram'dan yazmayın. E, cevaplandırılmayacak, ayrıca da yapılmayacaktır. Bilginiz olsun. Evet, G R T'ye baktığımızda karşımızda yine kırmızı bir bulut. Yine Kijun-sen'in çok altında seyreden bir kırmızı mum. Kijun-sen bize sıfır nokta bin yüz kırk dört gösterirken e, mumumuz, kırmızı mumumuz bize sıfır nokta sıfır dokuz yüz otuz ikiyi veriyor. Dolayısıyla burada bayağıca e, bir düşüş söz konusu. E, bir sıfır daha eklenmiş e, gibi görünmekte. Ve bulut yapısına baktığımızda düşüşlerin devam edeceğini ve bulut sonlanmasında da e, düşüşlerin biteceğine dair bir emare yok arkadaşlar. Onu ifade edelim. on üç milyon üç yüz doksan bin adetlik şu ana kadar alsat yapılmış. elli beş milyon iki yüz altmış bin adet ortalaması var. Dolayısıyla burada dörtte üçlük bir hacmin, hatta dörtte üç değil de, e, elli beş bin on üç, yirmi altı, elli iki. Evet. dörtte üçlük bir hacmin, hatta daha fazlasının, e, bir hacim kaybına uğradığını görüyoruz. E, trend ve hacmin aşağı yönlü olduğu yerlerde genelde momentum da aşağıda olur. E, genelde eksi seviyelerinde olur ki burada da momentum eksi on sekizleri gösteriyor. Daha da aşağı düşecek gibi görünmekte. Evet, şimdi bir, e, coin'i ayakta tutan üç ana faktörden, e, birisidir momentum. E, trend ve hacim de bunların diğerleridir. Yani üçlü sac ayağı diyorum ben onlara ve Bunu tamamlamış oluyor. Olaya böyle bakmak lazım. Çünkü birbirine e, destek veren üç ana organ veya parametre. Hacim osilatörü ise eksi on sekiz nokta sıfır sekiz gösteriyor. Tabii bu sadece e, bugünlük kayıp. Görüldüğü üzere eksi kırk dört seviyelerinde e, trend düşüşünü veriyor. E, bu güçlü bir trend düşüşü e, elli seviyelerin üzerine çıkarsa düşüşün daha da sertleşeceği belirtisini, emaresini bize verir. Görüldüğü üzere sadece on beş dakikalıkta long basılarak burada bir dengelenme e, unsuru oluşturuluyor. Ama bu yeterli gelmese, gelmediği e, görülüyor. Çünkü şu anda iki nokta seksen iki oranında düşüş olmuş. Günlükte dokuz yüz on altıya kadar gerilemiş, e, dokuz yüz altmış ikiye kadar çıkmış. Tabii bu oynaklığın sebebi de vadeli hesaplardan kaynaklandığını bilmenizi isterim. Yoksa birileri alıp birileri e, hemen satmıyor. E, vadeli hesaplarda yukarı aşağı oynatıyorlar. Evet, günlük seviyeye baktığımızda R S I'da otuz sekiz yirmi iki, yirmi iki gibi bir seviyeyi görüyoruz. E, taban seviyemiz otuzdur arkadaşlar. Ben yirmiyi kullanırım ama yirmiyi her zaman kullanmam. Duruma göre değişir. E, buradaki düşüşlerin, e, momentum gücü bende önemlidir. Eğer çok süratli düşüyorsa ve otuzların altını zorluyorsa yirmiyi esas kılarım. Ee, yoksa normal şartlar altında ben de default, yani varsayılan ayar olan, e, üst nokta olan yetmiş ile otuz seviyelerini, alt seviye otuz seviyelerini kullanırım. Şimdi ortalamasına baktığımızda on dört gündür otuz altı elli dörtte gittiğini görüyoruz. Demek ki on dört gündür, e, G R T iyi seviyelerde değil arkadaşlar. E, bir de çok sık aynı tarz analizleri talep ediyorsunuz. Bakın şöyle söyleyelim, en az bir on beş gün aradan geçmesi gerekiyor. Çünkü yaptığımız analizler, e, ortalama, ortalama demeyelim, tam, tam tamına otuz günlüktür. otuz gün ötelenmiş hareketi burada görürsünüz. Bakın düşüşler yirmi Nisan'a kadar devam edecek. E, maalesef bu böyle. E, bu gerçekleri söylemek durumundayız. Aşağı yönde hareketler var. Piyasanın durumu iyi değil. Bunu da ifade edelim. Evet. Burada price action hareketlerine baktığımızda, e, en son ayın on sekizinde, on sekiz Şubat'ta break of structure vermiş, e, bir yapı kırılması geleceğinden bahsetmiş ve o yapı kırılması sinyalinden sonra güçlü yapı kırılması yirmi dört Şubat'ta meydana çıkmış ve o günden beri de düşüyoruz. Günün en düşük seviyesi sıfır nokta sıfır dokuz yüz kırk beş sıfır nokta bindir arkadaşlar en yüksek seviyesi. Ancak şu anda günün en düşük seviyesini de kırmış durumdayız ve aşırı satış bölgesine de şu anda girmiş durumdayız. E, aşırı satış bölgesi sıfır nokta sıfır dokuz yüz otuz üçten başlar. E, buradaki sıfır nokta sıfır yedi yüz altmış dokuz bölgesi olan discount zone, yani e, en dip noktaya kadar ulaşır. Bu arada mutlaka tepki alır ve yukarıya çıkar. Bakın zaten yakın zaman içinde böyle bir şey olmuş. Buradan tepki almış çıkmış ama yeterli momentumu sağlayabildiğini söylemek mümkün değil. Eğer discount zone burada e, güç kaybına uğrarsa ve düşüş devam ederse sıfır nokta sıfır yedi yüz doksan altı ile sıfır nokta sıfır yedi yüz altmış dört seviyelerine kadar gerileyebiliriz. Eğer oralarda da tutunamazsa sıfır nokta sıfır beş yüz doksan üç ile sıfır nokta sıfır beş yüz otuz sekiz arasında dalgalanma olabilir. Bunu söylemiş olalım. Evet. Şimdi burada e, R S I e, volatilitesine bakacağız. R S I volatilitesi bize e, gücün hangi yönde olduğunu gösterir. Gördüğünüz bu mor renk bize düşüşün e, sertliğinden bahseder ve devam edeceğinden bahseder. Yukarı yönlü şu şekilde bir hareket görmediğimiz müddetçe ki bakın güçlü hareketler olacaksa okun yanında bir de plus yani artı işareti gelmeli ki bakın burada güçlü hareketler olsun. E, giriş noktalarımızı burası belirler. Bu seviyeler çıktığı zaman e, yukarı yönlü bir hareket görürüz. Aynı zamanda hemen aşağıya bakarak onay alırız. E, R S I'dan sıfırın üzerinde hareket eden bir R S I var ise onay buradan alınmıştır. Ayrıca da e, M A C D bize momentum tabanlı gücün ne olduğunu anlatır. E, bakın burada koyu yeşile dönmüş bir momentum gücü var. Yani güçlü bir şekilde yukarıya çıkacağının işaretlerini burada zaten şu iki mumda vermiş arkadaşlar. E, onaylar birbirini onaylamazsa e, bu iş olmuyor. E, onu ifade edelim. Bakın burada artık dalga teorisine baktığımızda aşağı yönlü hareketin geleceğini görüyoruz. E, burası da sıfır nokta sıfır yedi yüz seksen sekizi görebilir. Evet, şu anda yüzde yetmiş altı oranında para çıkışı, yüzde yirmi dört para girişi var. Spot satış neredeyse yüzde yetmiş seviyelerine kadar ulaşmış büyük oyuncu kesinlikle oyunun içinde yok. E, hepsi kaçmış durumda ve piyasada uzunca bir süre kendini düzeltecek gibi görünmüyor. E, Bitcoin her ne kadar yukarı aşağı hareketler yapsa da e, buradaki e, parametrelerimiz bize düşüşün devam edeceğini gösteriyor. Bakın burada güçlü bir şekilde short sinyalinin yukarı, long sinyalinin aşağı yönlü olduğunu görüyoruz. Yani burada bir çakışma çakışma neticesinde güçlü olan e, short hareketi oluyor. Eğer bu short hareketi buradaki long hareketinin üzerine çıkarsa düşüşler daha da sertleşebilir. Evet, aşırı satış bölgesinin içerisine girmiş durumda. E, dolayısıyla buradan çıkması gerekiyor. Çıkmadığı takdirde düşüşlerin derinleşeceği e, hiç şüphesiz sıfır nokta sıfır yedi yüz doksan dokuza kadar gelebilir. yirmi Nisan'a kadar da bize gösterdiği seviye, tahmin seviyesi sıfır nokta sıfır sekiz yüz otuz altıdır. E, bu seviyelere düşebilir. Eğer burada bir yükseliş gelecekse yeşil mumun yirmi bir günlük üstsel hareketli ortalamanın üzerinde bir günlük mum kapanışı yapması, aşağıda da, da e, yuvarlak yeşil bir daire oluşumu ve ardından e, böyle uzunca bir yeşil çizgi oluşması gerekiyor. Ki biz oradan anlıyoruz. Tabii bu kadar e, indikatör kullanmamızın sebebi e, en küçük bir hataya dahi mahal vermemek içindir. Ama tabii bazen öylesine hareketler oluyor ki bunları görmek mümkün değil. E, bazı arkadaşlar pumpları bile görmemizi istiyorlar. Bakın e, pumpları görmek mümkün değil. Eğer görüyorum diyen varsa da yalan söylüyor, onu söyleyelim. sıfır nokta üç bin dört yüz doksan bir top noktamız, dip noktamız ise sıfır nokta sıfır sekiz yüz. G noktası görünmüş. Bunun anlamı şu, düşüş oluşacak demektir. Bakın burada net biçimde ortada. E, F M I'ye baktığımızda F M I yeşil kanal içinde ama e, aşağı yönlü hareket ediyor. Gri alana geçerse kırmızı alana da geçebilir. Bilginiz olsun. Anlayan osilatörü bir sat sinyali ürettiğini ifade edelim. Evet, Elliott Wave dalga teorisine baktığımızda e, burada ayın on birinde e, bize bir dip oluşturmuş ve ardından çıkış geleceğini söylemiş. Ondan sonra artık bir düşüş var. Düşüşleri öncelikle sıralayalım. Nerelere gelebilir? sıfır nokta sıfır dokuz yüz on dokuz, sıfır nokta sıfır sekiz yüz altmış yedi ve nihayetinde de sıfır nokta sıfır yedi yüz doksan dörde kadar gelebilir. Korelasyon seviyesi çok düşük değil arkadaşlar. Ee, şu ana kadar gördüğüm en iyi korelasyon seviyelerinden birindeyiz. sıfır nokta sıfır doksan beş, e, sıfır nokta beşlik bir düşüş gerçekleşmiş. Bu çok önemli değil. E, düşüşler tümüyle korelasyondan dolayı değil, piyasanın işlem çiftlerinden, e, kaynaklandığını veya, e, konjonktürel olaylardan dolayı, e, olduğunu düşünüyorum. Çünkü, e, korelasyonda herhangi bir bozulma yok. İşlem çiftlerini zaten inceleme şansım yok. O yüzden de burada şu anda, e, bir düşüş trendi içine girdiğini net bir şekilde söyleyelim. Eğer yukarı hareketler gelecekse bin üç yüz seksen beş ile bin dört yüz seksen dokuz kanalı içerisinde son derece dikkatli olun. Burada eğer güçlü bir momentum ve R S I gelmezse buradan tekrar bir dönüş yapma şansı var. Bunu da bilgilendirelim. Harmonik formasyona baktığımızda harmonik formasyon bize giriş seviyesini burada vermiş. E, butterfly, yani yukarı yönlü, boğa yönlü bir butterfly vermiş. E, kelebek formasyonu denir buna. Şimdi burada birinci hedef noktasını sıfır nokta sıfır on iki bin üç yüz doksan altı vermiş. Tabi giriş noktası çok küçük yazıldığı için yakınlaşacağım. sıfır nokta sıfır sekiz bin dokuz yüz seksen üç vermiş. Bu seviyelere, e, geldiğinde eğer giriş yaparsanız hedefin sıfır nokta sıfır bin iki yüz otuz dokuz olacağını bize söylemiş. Ama stop seviyesini de, e, sıfır nokta sıfır beş beş bin beş yüz yetmiş dokuz olduğunu ifade etmiş. E, buradaki eğer hedef noktası sizin için çok üst düzeyse buradaki giriş noktasından buradaki hedef noktası toplanarak ikiye bölünür ve, e, girilmesi çıkılması en makul seviye burada tespit edilir arkadaşlar. Bunu da ifade edelim. E, bu formasyon ayın onuna kadar devam etme şansı var. Hemen ardından ayın otuz Nisan ile yirmi Mayıs arasında ise, e, yine Butterfly ve Anti-Cyber, e, formasyonu devreye girecek ve burada da benzer bir tablo var. E, ancak buradaki, e, hedef biraz daha, e, yüksekte arkadaşlar. sıfır nokta bin iki yüz altmış bir, önceki bin iki yüz otuz dokuzdu, burada bin iki yüz altmış bir. Yani bir çıkış olabileceğini bize ifade ediyor ama aşağı yönlü bir baskı kurulduğunu da biliyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şimdi burada haftalık bazda baktığımızda yirmi bir günlük E M A bize düşüşün devam edeceğini gösteriyor. Ee, Mumlar hayli bunun altında, ancak haftalık bazda e, bir çıkış e, moduna girdiğini de söyleyelim. Çünkü artık burada e, geçen hafta için bir dip yaptırılmış. Artık buradan küçük veya büyük ölçekli bir çıkış olabilir. Bunu da söyleyelim. Haftalık bazda yalnız dikkat edin ama düşüş devam edecek diyor. Onu da göz ardı etmeyelim. Üçlü Bollinger bandına baktığımızda e, sapma değer ikisine sahip birinci Bollinger bandının düşen kanalı içindeyiz ve medyan çizgisine çok yakın bir bölgede düşüş trendi içindeyiz. sıfır nokta sıfır dokuz yüz doksan dört seviyesinin altındaki mum kapanışları düşüşleri derinleştirir. Üstündeki mum kapanışları ise yükselen kanala bizi sokar ve yükseliş devam eder. Burada ısı haritasına baktığımızda neredeyse e, tüm coinlerin olduğu yerler kıpkırmızı hale gelmiş durumda. Bir de tabii hafta sonunun bunda da etkisi var arkadaşlar. Onu da unutmayalım. Total markete baktığımızda yirmi dört milyarlık bir para çıkışı var. E, Total ikide ise on dört milyar para çıkışı var. Total üçte on milyar dolar para çıkışı var. E, bunlar e, doğal olarak düşüşlerin devam edeceği yolunda bir izlenim veriyor. Her ne kadar Bitcoin seksen dört bin, bir refresh yapalım bakalım. Evet, seksen üç bin yedi yüz kırk sekiz seviyelerinde şu anda Bitcoin ama e, maalesef şu anda Bitcoin resmen kullanılıyor. E, aşağı yukarı oynatılarak insanların e, alım dengesi bozulmaya, bozdurulmaya çalışılıyor. E, dolayısıyla da piyasanın hiç tadı yok. E, bazen e, emin olun analiz yapmak bile içimden geçmiyor. E, sizleri de yalnız bırakmak istemiyorum. Ama durum böyle arkadaşlar. Herkese mutlu bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.